Know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away.
Hepinize selam gençler. Bugün yeni bir videoda daha beraberiz. 3 günlük videolardan devam ediyoruz. Bu video en ucuz ve en kaliteli Minecraft Premium sitesini tanıtacağım. En iyilerden biri. 5 dakika içinde teslim yapıyorlar ama videonun başına öncelikle bir kanal tanıtımı yapacağım gençler. Arkadaş tasarımcım olacak. Bu yüzden onun bir kanal tanıtımını yapacağım gençler. X Clarity Furkan gençler. Kanal linkini aşağıda bulabilirsiniz. Vereceğim. Örneğin yaptığı bir banner bu. Bir banner böyle gençler. Güzel bannerlar yapıyor. Bu bannerlardan yaptıracağım ona da. Gidip kanalına abone olmayı unutmayın. Aşağıda linkini vereceğim gençler. Merak etmeyin. Hadi bakalım. Şimdi asıl konumuza geçelim. Sitemizle az sonra beraberiz gençler. Evet gençler, sitemize girdim. Jax Oyun. Site linkini aşağıda bulabilirsiniz. En mükemmel sitelerden biri. Hatta destek de var. Destek çok hızlı cevap veriyor. Hemen bir merhaba yazalım. Aşağıda şurada dursun gençler. Cevap verdiklerinde gelecek. Bakalım ne kadar hızlı cevap veriyorlar. Şimdi sadece Minecraft yok. Çok kaliteli oyunlar da var. Hemen şuradan oyunlar kısmına gelelim gençler. Minecraft demir hesap, elmas hesap, efsane hesap ve anında cevap verdi gördüğünüz üzere. Sohbeti bitirelim gençler. Tamam. Anında cevap veriyorlar gördüğünüz üzere. Ben şu ana kadar buradan bir efsane hesap aldım. Demir hesap aldım. Battlefield 1 hesabı aldım ve nerede o? Heh. Far Cry Primal aldım gençler. Abicim bir gider misin? Bir git git. Aşağıda kalsan. Tamam. Neden ucuz bölümünde de gördüğünüz üzere Minecraft hesabı olarak veriliyor. Yani hesap satın alıyorlar. Oyunu orijinal vermiyorlar. Hesap satın alıyorlar. Minimum kâra geçerek de veriyorlar gençler. Mail adresinize 30 dakika içerisinde verilir diyor ama daha kısa sürüyor gençler. Ben hemen şöyle göstereceğim siparişiniz. Buraya bakabilirsiniz. Ben bunun şifresini çoktan değiştirdim. Gördüğünüz üzere gençler, Jackson'un teslimat bilgileri. Ben bu hesapta oynuyorum şu anda. Bunu da yolladılar gençler. Teslimat bilgileri olarak kodumu da yolladılar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Böyle bir tanıtım yapmak istedim. Hem de size yardımcı olabilmek adına gençler. Umarım kafanızdaki soruları silmişsinizdir. Nereden alacağım, nereden edeceğim diye düşünmenize artık gerek yok gençler. Sitenin linki aşağıda. Tasarımcının linki aşağıda. Mükemmel tasarımlar yapıyor. Gerçekten güzel. Bu tasarım da güzel. Buna da laf yok. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like yorum atmayı unutmayın. Artı 100 like bekliyorum gençler. 100 like. Bu site tanıtımı için artı 100 like bekliyorum. Bakalım gelebilecek mi? Bence yaparız. Bence yapar. LOL ailesi yapar gençler. Hadi bakalım. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.